Arkadaşlar problemler, iki bilinmeyen denklemleri problem çözümlerinde nasıl kullanacağız? Birlikte düşüneceğiz. Şimdi sorumuz şu. Toplamları 23 ve farkları 13 olan iki sayıdan büyük olanı bulunuz. Büyük olanı bulunuz. Şimdi arkadaşlar önce daha önceki bilgilerimizi kullanacağız. İki tane sayımız var. Birisi büyük sayı, birisi küçük sayı. Kimi sormuş bize? Büyük sayıyı sormuş. Büyük sayı bizim için kim? Bilinmeyen. Büyük sayımız artık bizim için kim? X. Toplamları nedir arkadaşlar bu sayıların? 23. O zaman küçük sayımız ne olmak zorunda? 23 eksi x olmak zorunda. Çünkü büyük sayı x, küçük sayı 23 eksi x. Çünkü toplamları 23. Ve farkları 13 diyor. Artık ben büyük sayıyı biliyorum. Küçük sayıyı biliyorum. Büyük sayı ile küçük sayı arasındaki fark ne arkadaşlar? 13. Yani ben büyük sayıdan ne yapıyorum? Küçük sayıyı çıkartıyorum. Ne buluyorum? 13 buluyorum. İşte denklemimi ne yaptım? Kurdum. Büyük sayıdan küçük sayı arasındaki fark 13. Çıkarttığım zaman x eksi 23 artı x eşittir ne oluyor? 13 oluyor. X x daha 2x. Eksi 23 buraya geçti. Artı 23. 36. Buradan da ne çıktı? X eşittir 18. Bu neydi? Eski bildiğimiz yöntemle. Nasıl çözdüm bunu? Bir bilinmeyenli denklem yöntemiyle çözdüm. Bir bilinmeyenli denklem yöntemiyle. Neden bir bilinmeyen? Bir tane x'i bilinmeyen olarak kabul ettim. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi iki bilinmeyenle çözeceğim. Hazır mısınız? Büyük sayı ve küçük sayı. Büyük sayım ne olsun? X. Küçük sayım ne olsun?
Y.
X ile Y'nin toplamı nedir arkadaşlar?
20.
23. X ile Y'nin farkı nedir arkadaşlar? 13. Topluyorum. 2x eşittir 36. X eşittir 18.
Genel.
Bazen iki bilinmeyen denklemle çözmek nedir? Çok basit ve kolay olur. Ama biz soruları çözerken en az bilinmeyen kullanmak hedefimiz. Anlaştık mı? Peki.
3 gömlek, 3 gömlek, 1 kravat 77 lira ise bir gömlek, 2 kravat 79 lira ise bir kravat kaç liradır? Anlaştık mı? Şimdi sorumuzu çözmeye karar veriyoruz. Artık ben iki bilinmeyenli kullanabilirim. Gömlek fiyatı, gömlek fiyatı ve kravat fiyatı. Kravat fiyatı. Gömlek fiyatı X olsun, kravat fiyatı Y olsun. 3 gömlek kaç liradır? 3x lira. Bir kravat kaç liradır? 1y liradır. Toplamları nedir? 77. Bir gömlek ne kadardır? 1x'tir. 2 kravat ne kadardır? 2y'dir. Toplamları nedir? 79'dur. Kravatı soruyor. Yani kimi soruyor? Y'yi soruyor. Kimden kurtulmalıyım? X'ten. Eksi 3 ile çarpıyorum. 3x artı y eşittir 77. Eksi 3x eksi 6y eşittir 210. 3 kere 9 27 eksi 237. Bakın bir daha çarpıyorum. 3 kere 70 210. 3 kere 9 27 237. Bunlar birbirini ne yaptı? Yok etti. Burası ne oldu? Eksi 5y eşittir eksi 160 oldu. Anlaştık mı? Y de ne oldu 5'e bölünce? 32. 32 kimdir? Kravatın fiyatıdır arkadaşlar. Devam ediyorum. 6 kişilik bir grup lokantaya gidiyor. 6 kişilik bir grup lokantaya gidiyor. Lokantaya gidiyor. Bir et menü 15 lira. Bir balık menü 18 lira. Yemek sonunda hesap 102 lira olduğuna göre bu grupta et menü yiyen kaç kişi vardır? Yiyen kaç kişi vardır?
Şimdi bakıyorum. Diyorum ki 6 kişilik bir grup lokantaya gidiyor. Ben yazıyorum. Et menü yiyenler, et menü yiyenler, balık menü yiyenler, balık menü yiyenler. Şimdi et menü yiyen kaç kişi olsun? X kişi. Balık menü yiyen kaç kişi olsun? Y kişi olsun. X kişi ile Y kişinin toplamı nedir arkadaşlar? 6 kişi değil midir? 6 kişidir. Bakın kaç kişilik grup? 6 kişilik. Et menü kaç lira?
5.
Bu kaç lira para öder? 15x lira para öderler. 15x lira. Ne için? Et menüler için. Balık menüler için ne kadar öderler? 18y lira öderler. O zaman bu ne olur? 15x lira. Öbür balık yiyenler de 18y lira öderler. Kaç lira ödediler toplam?
102.
102 lira. Diyorum ki o zaman bunu neyle çarpayım? Eksi 15 ile. Ne olur burası? Eksi 15x, eksi 15y, eksi 90. 15x artı 18y eşittir 102. Burası ne oldu? Şunlar birbirini götürdü. 3y eşittir 12. Y de eşittir 4. Y'yi buldum. Y kaç? Balık menü yiyen 4 kişi var. Et menü yiyen kaç kişi olacaktır? 2 kişi olacaktır. Anlamadığımız bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar dikkatle dinleyin. Bunlar çok önemli. Peki. Zeynep cebinde biraz para vardır. Para vardır. Ama kaç lira olduğunu bilmiyoruz. Zeynep'in babası Zeynep'e 5 lira verirse, 5 lira verirse Zeynep'in X lira parası olur. X lira parası olur. Çünkü 50 lira vermez. Zeynep Zeynep babasından para almayıp, Zeynep babasından para almayıp 5 lira harcarsa, 5 lira harcarsa 3x bölü 4 lira parası kalıyor. Buna göre x nedir? Soruyu bir daha okuyalım mı?
Evet, okuyalım.
Zeynep'in cebinde biraz parası var. Zeynep'in babası Zeynep'e 5 lira veriyor. Bence Zeynep'in şu cebindeki biraz para bir bilinmeyen. Yani bakalım Zeynep'in cebindeki o biraz para. Zeynep'in cebindeki biraz para. Bu biraz para ne? Y olsun. Doğru mu? Tamam, burada dursun bu. Zeynep'in cebindeki biraz paraya babasından aldığı 5 lirayı eklersek kaç lira oluyor? X lira oluyor. Ama Zeynep babasından para almayıp Zeynep 5 lira harcarsa cebinden, yani Y lirasından 5 lira harcarsa ne kadar parası kalmış? 3x bölü 4 lirası kalmış. Bak ne kadar kolay oldu değil mi böyle yazınca? X nedir diye sormuş. O zaman neden kurtulmak lazım? Y'den kurtulmak lazım. Bunu nasıl yaparız? Y'yi yalnız bırakırız burada. Y ne olur? X eksi 5 olur. Y'yi yalnız bırakırım burada. Y ne olur? 3x bölü 4 artı 5 olur. Doğru mu? Ne yapmam lazım? Bunları birbirine eşitlemem lazım. Anlaştık mı? Diyorum ki x eksi 5, x eksi 5 eşittir 3x bölü 4 artı 5. 3x bölü 4 artı 5. X eksi 3x bölü 4 eşittir ne? 10. Paydası 1. 4 ile genişlettim. X bölü 4 eşittir 10. X eşittir 40. Anlaştık mı? X nedir? 40 liradır. Arkadaşlar lütfen bir soru daha çözeceğiz. 20 soruluk bir testte. 20 soruluk bir testte. 20 soruluk bir testte. Bu sorular çok önemli testte.
3 puanlık, 3 puanlık ve 8 puanlık sorular bulunmaktadır. Sorular bulunmaktadır. Soruların tamamını doğru cevaplayan bir öğrenci, soruların tamamını doğru cevaplayan öğrenci, 100 puan almaktadır. 100 puan alır. Hepsini doğru cevaplarsa. Buna göre 8 puanlık sorulardan kaç tane vardır? Sorulardan kaç tane vardır? Kaç tane vardır? 20 soruluk bir test var. 3 puanlık sorular var ve 8 puanlık sorular var. 3 puanlık sorulardan x tane, 8 puanlık sorulardan y tane var. X tane 3 puanlık, y tane 8 puanlık var. Toplam kaç soru var? 20 soru var. Bakıyorum diyorum ki 3 puanlık x tane soru var ya, o zaman 3x puan kazanmaz mı bu öğrenci? Bunları da doğru cevaplarsan 8y puan kazanmaz mı? Ha? 3x puan artı 8y puan eşittir 100 olmaz mı? Burası ne oldu? Eksi 3 ile çarptım. Ne oldu burası? Eksi 3x eksi 3y eksi 60. 3x artı 8y eşittir 100. Bunlar ne oldu? Birbirini götürdü. 5y eşittir 40. Y ne çıktı? 8. Kaç tane 8 puanlık soru varmış? 8 tane. Toplam 20 değil miydi? 12 tane de 3 puanlık soru vardır. Anlamadığımız bir şey var mı?